Bugün sizlere, sabah namazından hemen sonra kayınvalidesini gözünü kırpmadan evden kovan bir gelinin ibretlik hikayesini anlatacağım. Bu genç kadın, yaptığı bu zalimce davranışın Allah tarafından ne şekilde ve ne kadar çarpıcı bir şekilde karşılık göreceğini asla tahmin edemezdi. Ama hikayeye geçmeden önce sizlerden ricam, lütfen Peygamber Efendimiz'e bir salavat yazın. Belki bu salavat, ahirette sizler için bir şefaat vesilesi olur. Ayrıca bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hem bu kıssaların daha fazla insana ulaşmasına vesile olur, hem de sadakacı kariyeniz olur inşallah. Ve şimdi hikayeye başlayalım. Gökyüzü hala karanlıktı. Loş sokak lambalarının ışığı, Karabağlar köyündeki küçük evlerin duvarlarını zar zor aydınlatıyordu. Serin sabah rüzgarı ağaçların yapraklarını hışırdatıyor. Toprağın ıslak ve sessiz kokusunu etrafa yayıyordu. Mahallenin kenarındaki boyası dökülmüş eski bir evin içinden içli bir dua sesi yükseliyordu. Yaşlı bir kadın, seccadesinin üzerinde diz çökerek oturmuş, ellerini göğe açmıştı. Başındaki beyaz başörtüsü hala abdestten ıslaktı. İki gözünden yaşlar süzülüyordu. Bu kadın ne meşhur biriydi, ne de zengin. Ama kalbinde sönmeyen bir sevgi ve umut vardı. Her sabah namazından sonra aynı duayı yapardı. Oğlu Murat ve gelini Sevda için hayır dilerdi. Evlerinin huzurlu olması için, ailesine yük olmadan yaşlılığında da bir işe yaramak için. Bulaşık yıkasa bile, bir tencere pilav pişirse bile. Ama o sabah farklıydı. Bir anda mutfak tarafında sert bir çarpma sesi duyuldu. Ardından kulakları delen bir bağırışla sessizlik parçalandı. Sanıyor musun ki bilmiyorum? Mutfak parası yok. Kesin sen aldın değil mi? Bu ses öfke doluydu. Arkasından cam kırılmaları ve yerlere saçılan kaşıkların sesi geldi. Yaşlı kadın, Nuriye teyze, hala dizlerinin üzerindeydi. Başörtüsü başındaydı. Henüz dua halindeydi. Gözyaşları durmuştu ama kalbi hızlı atıyordu. Sonra telaşla gelen ayak sesleri duvarlarda yankılandı. Odanın kapısı hızla açıldı. Karşısında yüzü öfkeyle gerilmiş genç bir kadın belirdi. Gelini, yani Sevda. Üzerinde uzun, buruşuk bir sabahlık vardı. Saçları gelişigüzel toplanmıştı. Yüzü öfkeyle kıpkırmızıydı. "Çık şu evden. Aynı çatı altında bir hırsızla yaşamak istemiyorum," diye bağırdı ve eliyle kapıyı gösterdi. Nuriye teyze yavaşça doğruldu. Bedeni titriyordu. Konuşmaya çalıştı ama boğazı düğümlendi. Sadece seccadesini ve başörtüsünü eline alıp ağır adımlarla kapıya yöneldi. Ama daha dışarı adımını atmadan Sevda onu sertçe itti. Yaşlı kadın kapının eşiğinde sendeledi. Neredeyse düşüyordu.
Bağrışmaları duyan birkaç komşu dışarı çıkmaya başlamıştı. Kimi bahçe çitlerinin arkasında durup merakla bakıyor, kimi ise fısıltıyla konuşuyordu. Bazıları ise sadece sessizce olanı izliyordu. Islak sokakta Nuriye teyze yere oturdu. Seccadesine sımsıkı sarılmıştı. Başörtüsü hala başındaydı. Nefesi kesik kesikti ama gözyaşı dökmüyordu. Gözleriyle evine bakıyordu. O ev yıllarca emek verdiği, her köşesini bildiği ev. Sanki son kez veda ediyordu. Kaç kere dedim size, başkasının evine karışmayın. Sonra kapıyı öyle bir çarptı ki, çıkan gıcırtı sokakta yankılandı. O sabah, güneş daha doğmadan önce, yaşlı bir kadın, namazını kılmış, duasını etmiş bir anne, kendi evinden kovulmuştu. Nuriye teyzenin adımları yavaştı. Sokağın sabah çiğiyle ıslak taşlarına basarken, yaşlı ayakları neredeyse titriyordu. Sabahın ayazı derisine kadar işliyor. Ama o hala seccadesine ve eski başörtüsüne sımsıkı sarılıyordu. Artık elinde kalan tek şey bunlardı. Gidecek yeri yoktu. Etraftaki evlerin kapıları hala kapalıydı. Sadece horoz sesleri ve arka sokaktan geçen sebzeci bisikletinin zil sesi duyuluyordu. Kısa sürede haber tüm köye yayılmaya başladı. Karşı evin penceresinden bakan Fadime abla, perdeleri ağır ağır kapatırken eşine fısıldadı. Maşallah! Bu sabah Sevda annesini kovmuş. Namazdan yeni çıkmış kadıncağızı. Hemen ardından evden atmış. Ayıp, ayıp. Ama evin içinde, Sevda'nın yüzünde bir pişmanlık emaresi yoktu. Tam aksine, mutfakta öfkeyle bir oraya bir buraya yürüyüp duruyor. Tabakları sertçe diziyor. Dolap kapaklarını hızla kapatıyor. Bir yandan da kendi kendine söyleniyordu. Ben artık sabredemem. Hep böyleydi zaten. Kendini masum gösteriyor ama evdeki yükü artırmaktan başka bir işe yaramıyor. Tam o sırada yatak odasının kapısı açıldı. Murat, uykulu gözlerle içeriye çıktı. Gözlerini ovuşturdu. Sonra karısına baktı. Sevda, az önceki bağırış neydi? Annem nerede? Diye sordu. Sevda başını başka yana çevirdi ve duygusuz bir ifadeyle cevap verdi. Gitti. Ben gönderdim. Murat'ın gözleri büyüdü. Ne? Annemi bu saatte mi kovdun? Sevda patladı. Ne yani? Mutfak parası yok ortada. Kim alabilir başka? Ben onunla aynı evde yaşamak istemiyorum artık. Başkasının hakkını çalan biriyle aynı çatı altında olamam. Murat'ın elleri yumruk oldu. Nefes alışverişi hızlandı. Öfkesini yutmaya çalışsa da yüzü bembeyaz kesildi. Sen, sen annemi suçluyorsun. Onun bir şey aldığını hiç gördün mü? Yıllardır sana yardım eden, çamaşır yıkayan, yemek yapan, evi süpüren, çocukla ilgilenen kadını mı? Sevda gözlerini kısıp öfkeyle bağırdı. İstemiyorum. Onunla aynı evde yaşamak istemiyorum. Uğursuzluk getiriyor bu eve.
Bu sözleri duyan Murat, fazla konuşmadı. Ceketini kaptığı gibi evden çıktı. Sevda arkasından söylenmeye devam etti ama Murat duymuyordu bile. Yüreğini sadece tek bir soru yakıyordu. Annem nerede şimdi? Yaşlı, kimsesiz bir kadındı Nuriye teyze. Kendi oğlu dışında kimseye güvenemezdi. Bu sırada, köyün en kenar mahallesinde bulunan Küçük Yeşilbahçe Mescidi'nin kapısının önünde, duvar dibine yaslanmış bir kadın oturuyordu. Nuriye teyze. Yağmur başlamıştı. Rüzgar şiddetleniyordu. Arada bir gözyaşlarını silmeye çalışıyordu. Ama gözleri kurmuyordu. Uzakta bir çocuk geçti. Ona baka kaldı. Sonra koşarak annesine seslendi. Anne! O kadın dün bana ekmek veren nine değil mi? Neden orada öyle oturuyor? Zaman geçiyordu. Hava kapkara olmuştu. Ama Nuriye teyze gökyüzüne bakmaya devam ediyordu. Sanki görünmeyen bir şeyi bekliyordu. Fakat bu sırada evde galip geldiğini düşünen Sevda, aslında yaklaşmakta olan büyük bir musibetin farkında değildi. O sabah, köy pazarı her zamanki gibi kalabalıktı. Sebzeciler bağırıyor. Taze domates, üç kilo beş lira, diye sesleniyor. Köşedeki küçük çay ocağından kızartma ve demli çay kokuları yayılıyordu. İnsanlar ellerinde poşetlerle alışveriş yapıyor, etrafa karışıyordu. Ancak bu sabah bir şey farklıydı. Pazarda bir gerginlik hissediliyordu. Çünkü bir genç, koşarak pazarın girişinden içeri daldı. Soluk soluğa kalabalığa seslendi. Abla! Sure'nin önünde yaşlı bir teyze bayılmış. Köşede, baharatçı tezgahının yanına oturmuş kadınlar hemen ayağa fırladı. İçlerinden bazıları tanımıştı bile. Aman Allah'ım! Acaba o kadın Nuriye teyze mi? Yani Murat'ın annesi. Hemen harekete geçtiler ve doğruca Yeşilbahçe Mescidi'ne yöneldiler. Evet, oydu. Nuriye teyze, soğuk taş zeminde baygın yatıyordu. Seccadesini ve başörtüsünü hala sıkıca tutuyordu. Yüzü bembeyazdı. Dudakları kuruydu. Bir kadın hemen yelpaze bulup serinletmeye başladı. Başka biri başını destekledi. İçlerinden biri, sabah yaşananları hatırladı. Sabah erkenden geldi. Bir miktar muz aldı. Sonra buraya oturdu ve gözyaşlarını tutmaya çalışıyordu. O sırada pazarcılardan biri olan Tavukçu Rıza'nın motorlu üç tekerlekli aracı yaklaştırıldı. İçlerinden biri hemen karar verdi. Böyle olmaz. Hadi, hemen Karabağlar Sağlık Ocağı'na götürelim. Yağmurdan dolayı yollar kaygandı. Araç yavaş ilerliyordu. Ama pazarda artık sessizlik yoktu. Fısıltılar çoğalmıştı. Salıvermişler evi. Duydun mu? Subuh namazından sonra gelini kovmuş kadıncağızı. Astagfirullah. Yazık.
Bu sırada Murat, köyün küçük ara sokaklarında annesini arıyordu. Endişeyle yolunu kaybetmiş gibiydi. Karşısına çıkan herkese sordu ama kimse annesini görmemişti. Sonunda pazardan geçerken bir grup kadının arasından bir ses duydu. Murat, anne, az önce bayıldı. Motorla kliniğe götürüyorlar. Bir anda olduğu yere mıhlanmış gibi kaldı. Sonra gözleri hemen bir tekerlekli motorun üzerindeki tanıdık silüete çevrildi. Annesi! Soğuktan titreyen, gözleri kapalı, başörtüsüne sımsıkı sarılmış bir kadın. Yardım eden birkaç pazarcıyla birlikte götürülüyordu. Murat, düşünmeden koşmaya başladı. Yüzü endişeyle gerilmişti. Anne! Allah'ım, annem! Annesinin soğuk elini tuttu. Gözleri doldu. Yanındaki yaşlı bir kadına sordu. Abla, ne oldu? Neden böyle? Kadın, hafifçe başını eğdi ve yavaşça konuştu. Sabahın erken saatinden beri yemek yememiş. Oturmuş, ağlamış. Sonra bayıldı. Kimse yanında yoktu evladım. Murat'ın başı önüne düştü. İçini yakan bir suçluluk duygusu göğsünü sıktı. Annesinin elini daha sıkı tuttu. Gözyaşları arasında fısıldadı. Anne, affet beni. Araç, Karabağlar Sağlık Ocağı'na doğru ilerlerken, gökyüzü birden gürlemeye başladı. Uzaklardan bir yıldırım çaktı. Köy camisinden kuşluk ezanı yankılandı. Her şey bir anda sessizleşti. Murat'ın içinde bir his doğdu. Sanki Allah ona bir işaret veriyordu. Ama asıl fırtına henüz başlamamıştı. Hem de onun için değil. Sevda, salonun köşesinde oturmuş, henüz birkaç yaşında olan oğluna kaşıkla yemek yediriyordu. Ellerinin işi vardı ama zihni orada değildi. Zaman zaman derin derin iç geçiriyordu. Evin içinde farklı bir sessizlik hakimdi. Normalde bu saatte yatak odasının kapısı açılırdı. Mutfaktan bulaşık sesi gelirdi. Ocaktan sebze yemeği kokusu yayılırdı. Ama şimdi ev sanki bir mezar kadar sessizdi. Çünkü bu saatlerde, her zaman olduğu gibi, Nuriye teyze bahçeyi süpürmüş olurdu. Mutfağa girer, bir demlik çay hazırlar. Sonra verandaya çıkar, ayaklarını hafifçe sallaya sallaya otururdu. Ama şimdi ev boştu. Gerçek anlamda yokluk vardı. O sırada dışarıdan bir ses, Sevda'nın dalgınlığını böldü. Tok tok tok. Kapıya yürüdü. Açtığında, karşısında yan mahalleden yaşlı bir kadın duruyordu. Elinde şeffaf bir plastik kap, içinde yemek vardı. Arkasında iki komşu kadın daha, başları hafif eğik duruyordu. Üçünün de yüzü alışıldık neşeden yoksundu. Sevda Hanım, bu sabah pazardan dönerken biraz kahvaltılık getirdik size, dedi yaşlı kadın yavaş bir sesle. Sevda kaşlarını çattı. Anlamadım. Bu yemek kim için?
Yaşlı kadın gözlerini Sevda'ya dikti. Sonra başını eğdi. Sabah. Nuriye teyze mescidin önünde baygın halde bulundu. Pazardaki kadınlar onu kliniğe götürdü. Diyorlar ki, sabah kahvaltı bile etmemiş. Aç açaymış. Sevda'nın elindeki kapı kolu titremeye başladı. Yüzü bir anda soldu. Ama kendini toparlamaya çalıştı. Yani, neden bu yemek bana veriliyor? Kadınlardan biri, gözlerini kaçırarak, kısık sesle cevap verdi. Siz de biliyorsunuz. Köyde herkes biliyor. Bu sabah en son onunla kim konuştu, kim ne yaptı, herkesin gözü önündeydi. Bir anda hava değişti. Evin önünde gerginlik yükseldi. Sevda hiçbir şey söylemedi. Ağzından tek kelime çıkmadı. Sadece ağır ağır kapıyı kapattı. Ne teşekkür etti, ne de itiraz etti. Evin içine girince, elindeki yemek kabını açarken elleri titriyordu. Kapakta buğ vardı. İçinde sıcak pirinç pilavı, iki dilim kızarmış tempe, kültürel uyarlamada, kızarmış ekmek ya da mücver ve bir parça omlet vardı. Sıradan bir köy kahvaltısı. Ama Sevda için bu, adeta bir tokat gibiydi. Yemekten değil, hatıralardan. Dün geceyi hatırladı. Nuriye teyze alışveriş sonrası, sessizce montunun cebine fazla para sıkıştırmıştı. Soğuk yağmurda, dişleri birbirine vururken hala çamaşır yıkamıştı. Ve ne zaman torununu kucağına alsa, yüzünde hep o yumuşacık sevgi dolu bakış vardı. Sevda, yemek kabını kapattı. Göğsü daraldı. Ama hala evden çıkacak cesareti yoktu. Henüz, henüz bir özür dileyecek yüze sahip değildi. Aklında tek bir soru dönüyordu. Acaba Nuriye teyze iyi mi? O sırada gökyüzü daha da kararırken, şiddetli yağmur bir kez daha başladı. Damlalar çatıyı dövüyordu. Bir yıldırım göğü ikiye ayırdı. Ve o anda evin demir kapısının gıcırdayarak açıldığını duydu. Biri dışarıdan geliyordu. Ve o kişi, bugünü sonsuza dek değiştirecek bir haberle gelmişti. Yağmurun şiddetiyle karışan o kapı tokmağının sesi Sevda'yı pencereye yöneltti. Perdenin kenarından baktı. Murat, kapının önünde ayakta duruyordu. Sırılsıklam olmuştu. Yüzü solgundu. Gözleri boş, acıyla doluydu. Henüz içi kanayan, tam sarılamamış bir yaraydı o haliyle. Sevda, kapıyı hızla açtı, dışarı koştu. Murat, bu ne hal? Islanmışsın. Gel içeri, hasta olacaksın. Ama Murat, ona hiç karşılık vermedi. Bakışları Sevda'nın yüzünün ötesine, çok daha derin bir yere dalmıştı. Elinde tuttuğu, yağmurla ıslanmış küçük bir torba vardı. O torba, Nuriye teyzenin torbasıydı. Islanmış, eski kumaşı buruşmuştu. Çantayı yavaşça uzattı. Sevda, uzanan eli titreyerek karşıladı. Parmakları eski kumaşa dokunduğunda bir şeylerin değiştiğini hissetti. Bir şeylerin Artık geri dönüşü yoktu. Murat hala konuşmuyordu. Sadece derin ve düzensiz nefes alıyordu. Evin çevresi sessizdi. Sadece yağmurun damlaları ve arada bir çakan şimşek. Birkaç saniye geçti. Sonra Murat konuştu. Sesi sanki yanık bir boğazdan güçlükle çıkıyordu. Annem bir anlığına kendine geldi. Ama sonra tekrar düştü. Sevda nefesini tuttu. Uyandığında ilk sorduğu şey, "Ben değilim, değil mi?" dedi. Murat gözleri dolarak eşine baktı. Sonra sadece şunu söyledi. Sevda yemek yedi mi? Torununu yıkamayı unutmasın. Çocuk hemen üşütüyor. Sevda'nın yüreği sıkıştı. Elleri zayıfladı. Çanta neredeyse elinden düşüyordu. Göğsü bin iğneyle deliniyor gibiydi. Klinikte mi şimdi? Diye sordu fısıltıyla. Murat başını eğdi. Evet, ama doktor büyük hastaneye sevk edebilir dedi. Tansiyonu çok düşük. Bedeni çok zayıf. Şu an yine bilinci kapalı. Sevda, demir bahçe kapısına tutundu. Ayakta zor duruyordu. Yağmur gözyaşlarıyla karıştı. Sabahki sert sözleri. Nuriye teyzenin kırgın yüzü. Kapının önünde tek başına yürüyüp giderkenki o son bakış. Her şey geri geldi. Ve bu kez acı çok daha yakıcıydı. Murat, ben sadece çok yorulmuştum. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu diye fısıldadı. Murat, başını yavaşça iki yana salladı. Ama bu reddediş, öfkeyle değil acıyla doluydu. Yorulmak insanca. Ama biri yaşlıysa, kimsesi yoksa ve biz onun varlığını reddedersek, bu artık yorgunluk değil. Bu kalpsizlik olur. Bir anda gökyüzü tekrar yarıldı. Yıldırım, geceyi gündüze çevirdi. Sevda, Nuriye teyzenin çantasına sarılarak diz çöktü. Gözyaşlarıyla birlikte ağladı. Yağmurun altında, hiç konuşmadan. Murat, öylece durdu. Bunun azarlama vakti olmadığını biliyordu. Ama bu yaşanan fırtına, ömür boyu unutulmaması gereken bir ders olmalıydı. Bu sırada, Karabağlar Sağlık Ocağı'nın loş ışıklı bir odasında, Nuriye teyzenin bedeni sessizce uzanıyordu. Bir damla yaş, gözünün kenarından süzülüp yastığa düşmüştü. Gökyüzü hala kasvetliydi. Ama artık vakit ilerlemişti. Sevda ve Murat, klinik binasına geldiklerinde, odada sadece ilaç kokusu ve halkın alçak sesli fısıltıları vardı. Yavaş adımlarla yürüdüler. Sevda'nın her adımı sanki ayaklarını çamura gömüyordu. Beyaz bir perdenin arkasında Nuriye teyze sessizce yatıyordu. Yanında serum şişesi, içindeki sıvı yavaş yavaş damlıyordu. Nefesi düzenli ama yavaştı. Gözleri kapalıydı. Yüzü bembeyazdı. Ama huzurluydu. Sevda'nın yüreği paramparça olmuştu.
O an, suçluluğun en ağır hali göğsüne çökmüştü. Bir şeyler söylemek istiyordu ama dili tutulmuştu. Sadece elini uzattı. Ağzından tek kelime çıkmadı. Tam o sırada bir hemşire sessizce yaklaştı. Biraz önce kısa bir süreliğine bilinci yerine geldi. Bir şey söylemek istedi. Ama çok zor konuşuyordu. Ben not aldım. İşte burada. Küçük, buruşturulmuş bir kağıdı Sevda'ya uzattı. Üzerinde titrek bir el yazısı vardı. Sevda, titreyen parmaklarıyla kağıdı açtı. Ve satırlar bir bıçak gibi kalbine saplandı. Eğer bir daha uyanamazsam, lütfen Sevda'ya söyleyin. Bana bu yaşlılığımda eşlik ettiği için teşekkür ederim. Eğer bir sıkıntı verdiysem, affetsin. Torunumu ona emanet ediyorum. Çok uslu bir çocuk. Ona çok bağlandım. Fazla kızmasın. Murat da iyi bir evlat. Sizleri çok seviyorum. Sevda, bu cümleleri okur okumaz kağıt ellerinden düştü. Yere diz çöktü. Yataktaki kadının elini sıkıca tuttu. Anne, ne olur affet beni. Ben çok kötüydüm. Ben ne Masum Murat'ın karısı olmayı hak ettim ne de senin gelinin olmayı. Ama cevap gelmedi. Sadece odadaki kalp monitörünün yavaşça atan sesi duyuluyordu. Murat, odanın köşesinde ayakta duruyordu. Başını eğmişti. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ama bir şey demedi. Karısının pişmanlıkla darmadağın oluşunu izliyor. Sessizce ona alan tanıyordu. Dışarıda yağmur azalmıştı. Ama Sevda'nın kalbindeki fırtına henüz yeni başlamıştı. O an, Sevda, Nuriye teyzenin yüzüne baktı. Yatarken bile huzur dolu görünen o yüze. Sanki uyanacakmış gibi. Sanki gözlerini açıp, gülümseyecek ve her şeyi affedecekmiş gibi. Ama zaman geçiyordu. Ve yaşlı beden hareketsizdi. Sadece kalp monitörünün sesi, arada bir umut veren, sonra sessizliğe karışan. Derken, birden, monitörün sesi hızlandı. Herkes bir anda başını çevirdi. Doktor koşarak içeri girdi. Bir hemşire de arkasından. Kalp atışı artıyor. Belki tekrar bilinci yerine gelecek. Gözler birden yatağa çevrildi. Sevda hemen yaklaştı. Anne, ben buradayım. Sevda, duydun mu beni? Nuriye teyzenin göz kapakları hafifçe kıpırdadı. Dudakları titredi. Sevda daha da yaklaştı. Kulaklarını o dudaklara yaklaştırdı. Ve o an hayatının en ağır cümlesini duydu. Nuriye teyze, rüzgar gibi hafif bir sesle, neredeyse yaprakların hışırtısı gibi fısıldadı. Teşekkür ederim. Beni bir anlığına da olsa yanında tuttuğun için.
Sonra nefesi durdu. Sevda'nın bedeni gerildi. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Anne, anne, lütfen cevap ver. Ama monitörün sesi değişti. Az önce düzenli atan çizgiler artık düz bir çizgiye dönüşmüştü. Hemşire hızla yatağa yaklaştı. Doktor kadının bileğini kontrol etti. Sonra başını eğdi. Odaya sessizlik çöktü. Pencerenin dışından yağmur damlalarının sesi geliyordu. Doktor sessizce başını eğerek fısıldadı. Anneciğiniz artık aramızda değil. Murat, yüzünü elleriyle kapattı. Omuzları titriyordu ama bir kelime bile etmedi. Sevda ise yere yığıldı. Olduğu yerde diz çöktü. Gözyaşları sel olmuştu. Ama sesi çıkmıyordu. Sadece içten içe ağlıyordu. Kaybolan zaman için. Asla geri dönmeyecek fırsatlar için. Ve söylediği acı dolu cümleler için. Şimdi sadece pişmanlıktı elinde kalan. Birkaç dakika sonra basit bir tabut hazırlandı. Köy halkı birer birer kliniğin önüne gelmeye başladı. Yağmur yeniden başladı. Ama bu kez daha hafifti. Sanki gökyüzü bile yas tutuyordu. Sevda, klinik kapısının önünde öylece kala kaldı. Hiç hareket etmeden. Sadece bakıyordu. Bir zamanlar evinden kovduğu o yaşlı kadın. Şimdi, kan bağı bile olmayan insanlar tarafından gözyaşlarıyla uğurlanıyordu. Köy yolunun iki yanında insanlar sıralanmıştı. Bazıları sessizce ağlıyor. Bazıları sadece başını eğiyordu. Bir kadın fısıldadı. Nuriye teyze, çok yardımseverdi. Kimseye belli etmeden, zorda olan herkese el uzatırdı. Sevda, o güne kadar bunu hiç bilmemişti. O sadece, onu evde dırdır eden bir yaşlı olarak tanımıştı. Ama şimdi, aslında hiç tanınmadığını fark etmişti. Yanında yürüyen Murat, onun elini tuttu. Konuşmadı. Sadece sıkıca tuttu. Sanki o parçalanmış kalbi birlikte tutmaya çalışır gibi. O gün, gökyüzü kapalıydı. Güneş yüksekteydi ama ışık yoktu. Sevda, mezarın başında duruyordu. Yeni atılmış, ıslak kızıl toprağa bakıyordu. Yağmur damlaları yüzünden süzülüyor. Gözyaşlarıyla birleşiyordu. Ve içinde sadece bir cümle yankılanıyordu. O yaşlı kadının son nefesiyle fısıldadığı o cümle. Teşekkür ederim. Beni sadece bir anlığına da olsa yanında tuttuğun için. Kıymetli hikmet ve ibret hikayeleri dostları. Bu hikayeden çıkaracağımız büyük bir ders var. Yaşlılara, özellikle de kayınvalide ve kayınpeder gibi büyüklerimize olan tutumumuz, Allah katında karşılıksız kalmaz. Bu ya bereketle ödüllendirilir ya da pişmanlıkla sınanır. Kayıp yaşanmadan önce değerini anlamalıyız. Bizi sessizce seven, bizim için dua eden, bir tas çorba pişiren, Torunlarımızı kucaklayan o eller. Onlar gidince, ardından yalnızca sessizlik kalır. Anne babaya ve büyüklerimize saygı duyalım. Hayattayken değer verelim. Rızalarını almaya çalışalım. Çünkü Allah'ın rızası, onların rızasına bağlıdır. Eğer bu hikaye yüreğinize dokunduysa, bu ibreti daha fazla insana ulaştırmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede yeniden buluşmak dileğiyle. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.